Ha, tam bana göre bir haber. Aa. Bak bak abi, dinle. Amatör renkli fotoğraf yarışması. Yarışmanın konusu güzel yurdumuzda yaşam. Aa, var, var, var. Birincilik ödülü, bak bak bak, 150 bin lira. Ne? Aa, ay, <laughs> 150 bin lira, tamam? Ay be, Çağatay. Oğlum sen ne anlarsın fotoğraf çekmekten? Allah Allah. Ne var bunda anlamayacak makineyi tutuyorsun? Konu ne? Güzel yurdumuzda yaşam. Alıyorsun, çat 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 çekiyorsun. <laughs> 150 bin lira. Öyle çat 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 falan değil ya. Ben biliyorum yani, sana öğretirim ben. Sen hiç merak etme. Öğretecekmiş, çekmiş, çektiği videoyu da gördük. <laughs> Çatı, daha senin fotoğraf makinen yok ki oğlum. <laughs> ya, şiş, kuzen bende var ha. Satayım mı sana? İstemez, satılığa gerek yok. Senden <laughs> de bir şey almam. Kiralarım bir ha. tane. Nasıl olsa 150 bin lirayı kazanacağım, ondan sonra oh, ne istiyorsam yapacağım. Kazanınca bizi de görürsün artık. Herhalde abi. Ne yaparım? İlk bak gelsin... ...sana yengemle bir ev tutuyorum... ...hem de boğaz manzaralı. Ay bak! Sen sıkıldın ha, kurtulmaya mı çalışıyorsun? Aşk olsun abi, hiç öyle şey olur mu ya? Ben, sizden sıkılacağım. Odamı özledim sadece. Ben taksiye çıkıyorum. Sen ne oturuyorsun ya? dükkana gitsene. Ya, ya Ahmet abi, bir şey söyleyeceğim sana ya. Bu Ergun Plak abi beni çok yoruyor ya. Çok yoruluyorum baksana yani. Hiç halim yok, dermanım yok ya. Para kazanmak kolay mı oğlum? Çalışacaksın, yorulacaksın. Hadi kalk. Eyvallah. Görüşmeler. vallahi para kazanmak kolay. İki fotoğraf 150 bin lira. Amatör renkli fotoğraf. İkinciye ne veriyor? Bak bak bak. Birkaç tane ödül veriyor ya. Aha. Birinciye 150 bin lira. E? İkinci ödül ye... Babamı yap. 75 bin lira. Evet, 50 üç. bin, 30 bin. Ya beşinci bile olsam 20 bin. O zaman abime ev tutmam. Ama 20 lira. şeyi ediyorsun? çok seviyor. Ahmet abi seviyorsun ya bak bak, seviyorsun ya ondan dolayı ediyorsun sen. Boğaz manzaralı değil mi? Mansiyon ne demek ya? Mansiyon beş yarışmacıya fotoğraf... Mansiyon mu <laughs>